Bu bin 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 şükür. En sonunda aradım yeri. Çeşmeyi buldum. Yukarıdan, ben zaten aşağıdan bakıyordum. Bana burasını böyle bu çocuk parkı tanıdık geldi. Ama bu kadar çok bina arkasında yapıldığını tahmin etmiyordum. Çünkü bu şeklinde aşağıda hatırlıyorum. Arkada da bir şey yoktu. Bu şeklinde. O yüzden kafam karıştı. O kadar çok bina arkamda yapıldığını gördünüz. Gitgide gidiyor valla. Şöyle bir bakalım. Benim küçük meleğimin çeşmesi. Bu şekilde. Meleğim, meleğim. Manzarası böyle. Manzarası güzel onun. Zaten şu anda güzel bir yerdedir. Masum bir yavruydu. Şu anda Cenab-ı Allah huzuruna inşallah. Rüyamda hep öyle giriyor zaten. Anne, sen üzülme. Ben mutluyum burada yeşillikler içinde. Neyse. Kötü şeyler konuşmayalım, videodur. Herkes kendini bilir. Onun hayallerinden bir tanesini gerçekleştim. Şu anda bu kanal onun için açtım. Kızım için açtım. Onun hayallerinin peşinde gidiyorum. Zaten en son video dediğim anda kızımın hayalini artık bitti, gerçekleştim. Ondan sonra da video gelmeyecek. İnşallah bir gün olur. Ama onun için bana çok sabır olması gerekli. Biraz daha para biriktirmem gerekli ve cesaretimi toplayıp sırt çantamı alıp yurt dışına çıkmaya. Benim için dua et kızım. İnşallah yaparım. Sen mutlu ol yeter ki. Beni her gün izlediğini, benimle, ben seni görmesem de yanımda olduğunu biliyorum. Beni koruduğunu biliyorum zaten.
Kaç kere girdim bu sokakta. Yok, yanlış sokak gir dedim. Yukarı gittim. Dolaştım, insan sokakları, yerlere bir yere giderken karıştırırsa başka yerlerde buluyor. Şöyle geçtim arkasında böyle böyle daha yukarıdaki tepelere ve görünmediğin yerlere yukarı gittim. Aslında buradan aşağı gittiğim zaman onu oraya buluyormuşum, çeşmeye. Ay anasını. Affedersiniz. Şöyle ben çekeyim. Böylece de kendim bir daha geldiğimde kim bilir ne zaman olacak. Maalesef buraya gelmek uzun sürüyor. Bir de pahalı çıkıyor. Ama muhakkak gene gelirim bir gün. Dediğim gibi burada bisikletiniz olsun ya da motorunuz ya da özel aracınız yoksa zor. Zor. Şöyle biraz daha yürüyelim de ben kendim için çekeyim. Hem size de nereden gelirsiniz diye göstereyim. Çok kolay. Merkeze girişinde ilk gördüğünüz benzinliği yukarı saplıyorsunuz, geçiyorsunuz. Aşağı iniyor, böyle bu şekilde görürsünüz. Evet. Bu şekilde. Şurası. Çekelim biraz. Bu şekilde. Ada devam ediyor. Yani merkez devam ediyor. Tabii ada devam ediyor da merkez devam ediyor. Bir bakalım. Değirmen Kafe Restorantı yukarı doğru gösteriyor. Şu şekilde yukarı doğru gidelim. Zaten bugün benim tırmalama günü. Netice olarak ada normaldir. Güzel bir şey bulursam, yani gözümde güzel bir şey bulursam çekmeye devam. Şu anda sokak.
Değirmen Tepe Kafe'de kadın emeği vardır. Tabii. Kadın her yerde vardır zaten. Anlayana. Maalesef güneş şöyle bir tam benim çektiğim yerlerinde şöyle vuruyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde gelelim artık. İnşallah birer kahve içeriz. Birkaç kere gelmiştim. Daha önce kapalıydı. İnşallah şu anda açıktır. Manzarası güzel. Bir de nereye gittiğimi de buradan daha kolay anlaşılır. Ya beraber nereye gezdiğimizi yani izleyenler. Şuradan binelim buraya. Sağlamdır. Böyle bu şeklinde her tarafa gitmiş olduk. Yolları karıştırdık, bilmem ne yaptık. Hep beraber gittik. Çeşme tam karşımda bir yerde olması gerekli. Şu anda gerçekten aha gördüm. İki ağaç ortasında kalıyor. Dur bakalım. Evet, şu iki ağaç ortasında. Aynen öyle. Tam parmağım göründü yer. Aynen öyle. Tam orada. Ben daha yukarının şeylerine kadar gittim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Maşallah maşallah. Bu şeklinde baya bir gezinti yapmışız. Aha. Nereye gitti? Baya bir gezinti yapmışız. Maşallah. Bazen unutuyorum kendimi.
Gerçekten şurada bir yazı var. Yakaladık mı? Yakaladık. Bu şekilde. Ne diyor? Okuyamıyorum. Vatan okudum. Okuyamıyorum, uzak kalıyor. Evet. Buraya da geldik. Bir aşağıya bakalım. Kahve var mı? Yok mu? Bu şekilde. Varsa bir mola yaparız. Yoksa devam. Ve çok güzel bir yerde mola zamanı. Kahve zamanı, biraz önce dediğim gibi kahve içme zamanı. Fiyatı ne kadar olduğunu sormadım. Yeri beğendim. O yüzden kahve içmeye karar verdim. Büyük bir ihtimalle videoyu burada kapatıyorum. Baya bir uzun olacak çünkü. Uzun videolara çekmek istemiyorum artık. En azından sonuna kadar izleyin diye. Bu şekilde. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok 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 iyi bakın. İçtim kahve, 60 TL tuttu. Kadınlar çok tatlıydı. Muhabbetimiz çok tatlıydı. Çekemedim. Çekmek istemedim daha doğrusu. Herkesle muhabbet ettim. Herkesle çekmek zorunda da değilim. Gayet güzel bir zaman geçirdik. Güzeldi yani. Şimdi de çarşıya bir inelim bakalım. Dönüş zamanı artık. Çanakkale doğru bir gidelim. Ondan sonrasını bakacağız artık.